Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün Değişik bir solucanla karşı karşıyayız.
Arkadaşlar.
O yüzden bir video çekmek istedim. Solucanımız kıpır kıpır mavi bir solucan. Gözleri burada. Gözleri burada görüyorsunuz. Fıt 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 geziyor. Acaba bu solucanın ismi ne? Merhaba solucan. Merhaba solucan arkadaş. İsmin nedir? Efendim? İsmin nedir solucan arkadaş? Şuradan konuşabilir misin solucan arkadaş? İsmin nedir acaba?
Ben bir. Bir.
Solucan arkadaş, niye konuşmuyorsun benimle?
Bir.
Bir o tarafa devrilen, bir bu tarafa devrilen bir solucan arkadaşsın sen.
Yoksa.
Solucan arkadaşın bir de kendi arkadaşları var.
Ama böyle bulur.
Saygın ve Deniz kod adı Muhammed, pardon.
Nerede?
Muhammed var.
Ya Saygın, hayır ya.
Ne oldu acaba?
Gidiyorum o zaman. Ya dur bir.
Deniz ne oldu, nereye? Gitme Deniz.
Saygın benimle oynamıyor mu?
Gel gel, oynar şimdi, gitme sen. Evet. Alparslan.
Benim de tavşan penim var.
Tavşan pen. Güzeldir o.
Peni.
Peni. Tavşan peni mi?
Bak evet.
Bana bu şeyleri öğretmelisiniz, terimleri. Ben bunların ne olduğunu bilemiyorum. Aha, solucan. Solucan kelebeğe dönüşüyor. Solucan. Tırtıl. Ne oldu? Kelebeğe dönüştün. Sen çok güzel bir kelebek oldun yoksa aslan mı oldun? Aslan oldun sanırım sen. Aslan. Allah kelebek tırtıl.
Bir de aksesuar.
Alpiş. Eşortmanını topla.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Alp şu anda çılgın hareketler yapıyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Alp delirdi. Alp delirme 10 mod. Delirdi.
Alp şu an çılgın hareketler efendisi. Alp aslanım. Yengen dayın görmesin. Bak televizyona geliyordu. Yapma Alp Aslan. Bana bak bakayım sen.
Yapma Alp.
Alp bana bak bakayım. Şu suratı bir göreyim bir bana bak. Şu suratı bir göreyim, bana bak.
Alp yapma.
Alp. Tinkala Alp. Oy tinkala tinkala. Alp, şu yaptığın bu hareketlerin amacını sorabilir miyim? Ne için yapıyorsun? Biz bugün neler yaptık? Anlat bakalım arkadaşlarına Alpiş.
Ya Alp. Şunu alana kadar. Gel şunu alana kadar.
Alparslan.
Çok az kaldı zaten.
Peki Alparslan, seni pas geçiyorum. Deniz'de Saygın'a gidiyorum. Acaba ne oynuyorsunuz?
Brawl Stars. Kodum bu.
Sen de mi?
Saygın kodum bu.
Sen de mi onu oynuyorsun? Hani oyna hadi.
Evet, ben de oynuyorum.
Hani oynayın hadi bakayım. Nasıl oynuyorsun?
Saygın kulübe gel. Ya Saygın, hayır çıkamam. Niye? Almıyorlar. Sadece davetle katılım. Benim arkadaşım olduğu için beni aldılar.
Canlı oyun mu bunlar?
Evet. Saygın sen çık bizim kulübe gel. Kulübün adı ne? 3 silah şöyle.
Esmerim biçim biçim. Ölürüm esmer için. Solucanım biçim biçim. Nerede kaldı bu içim? Neredesin solucanım benim? Ellerinde var solucanın. Seni gitti solucan. Nerede bu? Nerede bunu yakalayayım şimdi? Nerede bunu şimdi bulayım ben? Nerede bunu şimdi bulayım ben?
Gege.
Güle güle.
Hayır ya.
Kapatın videoyu.
Kapat pencereyi.
Sen kapat.
Nereye?
Videomuzu.
Videomuzu mu kapatayım?
Evet.
Neden?
Kapat.
Kapatıyorum o zaman. Ne diyeyim peki kapatırken?
Çık git.
Çıkkı çıkkı mı diyeyim?
Gel gel çocuk hadi.
Gige çocuklar diyeyim. Başka ne diyeyim? Bir şey daha diyorduk biz.
Ay bak.
Gel gel gidiyor hadi.
Güle güle gidiyoruz. Bir de neydi? Abone olmayı.
Hayır ben gidemem o zaman.
Sen söyle, baştan söyle.
Abone.
Abone olun unutmayın. Bu güzel Alpiş'i kırmayın. Bu yumuşak yanak tombiş yanakı kırmayın.
78.
Onun videolarını izleyin. Değil mi anneciğim? Değil mi güzel Alpiş'im benim? Alpiş'in oyuncakları.
Hadi.
Alpiş'in dağınık oyuncakları daha doğrusu.
Hayır benim değil bunlar.
Kimin bunlar?
Saygının.
Aa, bunlar abisinin, doğru söylüyorsun. Abinin bunlar.
Benim değil bunlar.
Evet.
Ya.
Doğru söylüyorsun anneciğim.
Ya bizden de bir kişi oynamıyor. O nasıl söylerdim kulübe. Arkadaşımı alın. Tomar 7153 alın.
Tomar 753.
Hayır.
Tomar 753 mü?
Hayır 153 7153.
Tomar 7153. Buradan sana sesleniyoruz. Lütfen Saygın'ı ve Deniz'i gruba al.
Hayır Saygın Tomar 7053 zaten.
Ha pardon. İşte ben size diyorum bu terimleri bana öğretin diye. Bunun iki mi Saygın'ın?
Başkan Judith. Bak Saygın Judith.
Bu benim arkadaşım.
Herkes başka telden. Gördüğünüz gibi Saygın ve Deniz ayrı. Alparslan ayrı. Yalnız şu Alparslan'ın şu belinin açıklığı hiç olmuyor.
5 karakteri şey Max. Bro oyuncunun 6 karakteri var. 1, 2, 3, 4,
Bu.
5, 6.
Yaşarısı bunlar.
Bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5,
Mavi.
6. Adam bu pes açmış.
Mavi solda.
Pes almış.
Ve burada bir tane harika kanatlar var. Harika kanatlardan bu kim?
Gitmiyor.
Saygın, harika kanatlardan kim bu?
Doni.
Doni. Harika kanatlardan Doni aramızda. Doni'nin marifetlerini görelim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Deniz, bir dakika, bir dakika, mesajını tekrar söyler misin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler Denizciğim.
Rica ederim.
Deniz'in kanalına da abone olun arkadaşlar. Deniz'in de kanalı var tabii ki.
Yapmışsın ama.
Evet, buradan bunun elleri çıkıyor. Şuradan da bir el çıkıyor. Aa, el kırıldı. Herhalde takılır sanıyorum.
Videonuz
Şu şekilde.
Neden bu kadar like aldığını anladım.
Evet. Çok güzel bir harika kanat bu. Bir de burada benim harikam var.
Saygın. Mega Crow'u var öldüm.
Sen de bir harikasın Tombiş'im. Hem de uçan arabalarla. O kepçeyi de düzeltsene bir Alparslan. Şu şöyle yatık olan bütün arabaları düzeltir misin anneciğim?
Bak var.
Bütün hepsini düzeltirim. Bir sürü araba var. Hepsi de bir acayip duruyor. Yamuk yamuk duruyorlar. Şöyle bir düzgün düzgün koyalım bunları. Evet. Şöyle koyalım.
Hayır ya.
Şu şekilde oynamaya devam edelim. Şunu da şöyle koyalım. Yarış mı var orada Alparslan?
Of ya.
Oo, kırmızı araba ve mavi araba birbirleriyle yarışıyorlar. Orada da Saygın'la Deniz yarışıyor. Kırmızı araba, sarı araba ve mavi araba. Evet, hangisi önde Alparslan?
Mavi.
Mavi mi önde? Mavi araba sarı arabayı yeniyor. Evet oğlum. Bir dakika. Bariyerlere takıldın. Bariyer var orada bir tane.
Nerede?
Orada bir tane turuncu bariyer var. Bariyerlerden geçemezsin. Orada durmalısın. Ve orada seni bir kırmızı araba karşılayacak. Alparslan geliyor kırmızı araba. Ama sen durmuyorsun.
Boss'um.
İtfaiye geliyor oraya, itfaiye.
Boku ile boss olma taktiği.
Bunları da basılıyor. Bu nasıl çalışıyor acaba? Çalışmıyor. Oo, bütün engelleri aştın. Kırmızı sarı ve mavi araba yollara devam ediyor.
Ulti basmayacağım.
Bütün arabalar ters gelmiş ama bu ikisi şehvetle yollarına devam ediyorlar.
40 can geliyor boss olduğu için.
Diye diye. Nasıl sesi? Frene bastım birazcık onlar. Frene bastım. Frene frene. Nasıl döndü? Alpiş onlar. Şu sarı çoraplar kimin çorapları?
Hangisi?
Şu kameraya takıldı bir tane sarı çorap.
Şu.
Şu sarılar.
Efsane bir tane yan yana.
Bu.
Saygın, sarı saygının çorabıymış. Sarı kafalı saygının çorabı da sarı olur, haklısınız. Evet arkadaşlar. Seni gidi tombici seni. Seni gidi tombik tombici seni.
Ben öldürürüm.
Alpiş. Anneciğim ağzını kapatır mısın?
Neden?
Bu zaman böyle öksürülmeyeceğini biliyorsun. Alparslan. Hadi artık kapatıyorum.
Neden?
Yarışın sonu gelmiyor bir türlü çünkü. Bir türlü mavi mi sarı mı belli değil ne oldu.
Sarı geçiyor.
Sarı mı kazandı?
Evet.
Sarı köprüden geçti. Alparslan hadi de bakalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çocuklar bir şey söylemek ister misiniz?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Yes, unutmayın. Evet arkadaşlar.